Arkadaşlar merhaba. Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere Seus TT 2023 10 programlı modelin yeni versiyonlusu 2030 versiyonlu efsane bir cihaz. Güncelleme 2030. Yani bu cihaz sondajcı arkadaşlar 300 metreye kadar su buluyordu. Defineci arkadaşlara da 20 metreye kadar bulma özelliğine sahipti. Şimdi biz bunlara dere yatağı ve altın kasası, yani kaya kasası bulma ve para bulma özelliği eklendi. Mükemmel bir cihaz. Zaten Seus TT 2023 10 programının Türkiye piyasasında ikinci eli olmayan bir ürünü satıyoruz. Bu da Seus TT 2023 15 programlı 2030 versiyonlu. Yani 2030 mükemmel bir cihaz. Şimdi arazi test çalışmasını yapacağız. Kısa bir tanıtımını yapalım. 500 metre mesafe tarama yapar. 4 antenlidir. Su sondaj boşluk çalışmasında 400, define amaçlı 20 metreye kadar derinlik alabilirsiniz. 9 voltluk pille çalışıyor. Bu ürünü hedefdedektör.com sitemizden kredi kartına taksitli, N11 mağazamızda kurumsal taksitli ve PTT kargo ile gönderiyoruz. Şu şekilde kutuyu görüyorsunuz. Türkçe kullanma kılavuzunu görüyorsunuz. Gördükten sonra parasını verip alıyorsunuz. Arkadaşlar, yeri yurdu olan şahıslardan alışveriş yapmanızı tavsiye ediyoruz. Neden? Satana kadar abicim abicim, sattıktan sonra telefonlar engellenir. Ne olur? Almış olduğunuz ürün, sahte ürün elinizde kalır. Hedef dedektörde öyle bir şey yok. Eski cihazda 6 antenliydi. Şimdi mineral kalibrasyon olayları falan hepsi cihazın anakartı gömmeli, gömüldüğü normal cihaz açara sisteminde iki tane düğmesi var. Programdan Gold'a getiriyorsun. En şuraya basıyorsun. Tık, cihaz sadece altına duyarlı. Şimdi kısa bir arazi test çalışması. Altınımız, gümüşümüz, altın konumunu açtık. Mineral kalibrasyon içinde gömmeli hava şeyinde mineral toprak, yüksek gerilim hattı, parlayan taşlar hiçbir şekilde etkilenmez. Sağlam bir cihazdır. Seus efsanesinin en son versiyonlusu 15 programlı 2030 modeli. Cihaz ne yere bakacak ne yukarı. Şu şekilde tuttuğunuz zaman altın neredeyse onun yönünü verir. Altın yönünü verdi. Sağdan sola, soldan sağa fark etmiyor. 360 derece dönüyor. Şimdi arkadaşlar daha önceki anlatımlarda da antenlerden derinlik tespitini alıyorduk. Antenler kapalıyken derinlik 2 metre. Gömülün üzerine geldi. Cihaz şu şekilde yavaş dönerse sağ anteni bir boğum ileri alıyorsunuz. Derinlik oluyor 4 metre. 4 metre şayet hızlı dönüyorsa demek ki gömü 4 metre, dönmüyorsa en son boğum 10 metre, ikinci antende 20 metreye kadar derinlik alma imkanınız mevcut. Şimdi arkadaşlar gümüş konumunu alalım. Gümüşe getirdik. Gümüşe getirdik. Gümüşümüz de burada. Bunlar test amaçlı. Arazide testlerinizi siz kendiniz de yapmanızı nasıl yani kullanıyoruz onu da öğretiyoruz.
Taramasını yapıyor. Yönünü verdi. Ne yapıyoruz? Üzerine gidiyoruz. Üzerine gittiği zaman cihaz nasıl tepki veriyor? Sağdan sola, soldan sağa fark etmiyor. Stabil bir şekilde dönüyor. Şimdi arkadaşlar, Seus TT, Seus efsanesinin en son versiyonusu. Seus TT 2023 demeyeyim, yeni versiyonu 2030 versiyonu bu. 15 programlı. Sondajcı arkadaşlarımıza bir güzellik daha, 300 metreye kadar daha önceki suyu buluyordu. Şimdi 400 metreye kadar bulma özelliğine sahip ve 50 metreden başlıyor. 50, 100, 150, 200, 300, en son 400'e kadar. Ve yeni dere yatağı ve kaya kasası. Seus yapıyorsa demek ki vardır bunda bir ilim. Yani bu ürünü PTT Kargo ile gönderiyoruz. Kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Cihazın Türkçe kullanma kılavuzu, 2 sene servis garantili. PTT Kargo getiriyor. Kutunun içine bakıyorsun. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. N11 mağazamızdan kredi kartına taksitli. Hedefdedektör.com'da taksitli. Sabah 9 akşam 8 telefonlarımız açık. 0212 245 44 84 0545 245 44 84 Taner Taşkın ben. Sabah 9 akşam 8 telefonla rahatlıkla arayabilirsiniz. Hedef Dedektör 45 senelik firmadır. İyi günler dileriz.